Düşünün bir, her köşe başında bir kafe var. Bu kadar rekabette öne çıkmak neredeyse imkansız gibi, değil mi? Ama işte bazıları bunu bir şekilde başarıyor. Hatta bizi kendilerine müptela ediyorlar. Peki nasıl? İşte bugün bu inanılmaz rekabetçi kahve dünyasında zirveye oynamanın sırlarını aralayacağız. Müşteri sadakatinin hem sanatını hem de bilimini. Şimdi, konunun ne kadar büyük olduğunu anlamak için gelin şu rakamla başlayalım. Bu gördüğünüz 2023 yılında küresel kahve pazarının ulaştığı değer. Tam olarak 64,8 milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız. Bu devasa pazar bir yandan inanılmaz bir fırsat sunuyor ama bir yandan da ne kadar çetin bir rekabetin içinde olduğumuzu yüzümüze vuruyor. İşte bu da bizi bugünkü analizimizin temel sorusuna getiriyor. Yani her köşe başında bir kafe varken müşterilerin ısrarla sizinkini seçmesini ve tekrar tekrar gelmesini nasıl sağlarsınız? Sadece iyi kahve yapmak gerçekten yetiyor mu? Yoksa bu formülün içinde bizim bilmediğimiz başka gizli malzemeler mi var? Gelin bu sorunun cevabını hep birlikte arayalım. Pekala, hadi o zaman konuya dalalım. Başarının ilk sırrı genelde en çok göz ardı edilen yerde saklı. O insani dokunuşta. Yani geleneksel sadakat programlarının çoğu zaman ıskaladığı o ince ayar, gerçek bir bağ kurma sanatı. Bu fikir aslında bence her şeyi özetliyor. Sadakat programları sadakat yaratmak için değil, onu ödüllendirmek içindir. Yani ne demek bu? O damgalı kartlar cebimize girmeden çok ama çok önce o sadakatin zaten kazanılmış olması gerekiyor. Bu programlar sihirli bir değnek değil, sadece birer teşekkür etme aracı. O kadar. Peki, o zaman gerçek sadakat nasıl oluşuyor? Malzemeleri ne? İşte burada. Her geldiğinizde aynı kalitede tutarlı bir deneyim yaşamak. Sizi hayal kırıklığına uğratacak büyük bir hata yaşamamak ve belki de en önemlisi kendinizi oraya ait hissetmek. Düşünsenize, baristanın sadece bir gülümsemeyle isminizi söylemesi bile o mekanı bir anda sizin kafeniz yapıveriyor. İşte bu basit ama inanılmaz derecede güçlü bir bağ. Kısacası en önemli nokta şu: işlemler üzerinden değil, gerçek ilişkiler üzerinden bir temel kurmak. Çünkü günün sonunda müşteriler kendilerini değerli hissettikleri yere dönerler. İşte bu sadakat sanatının ta kendisi. Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçme zamanı, yani bilime. Peki bu kurduğumuz insani bağı teknolojiyle nasıl daha da güçlendirebiliriz, nasıl ölçeklendirebiliriz? O güzel, iyi hissiyatı sürdürülebilir bir iş modeline nasıl dönüştürürüz?
Peki işletmeler inovasyon için nereye odaklanıyor? Bakın, bu 2014 tarihli bir araştırma ama hala çok şey söylüyor. Listenin başında Wi-Fi gibi teknolojik bir beklenti var, evet. Ama hemen arkasından gelenlere bir bakın. Yemek kalitesi, sipariş hızı, hizmet kalitesi. Bu tablo bize şunu gösteriyor ki, teknoloji ve operasyonel hız artık iyi bir müşteri deneyiminin ayrılmaz birer parçası olmuş durumda. İşte bilimin devreye girdiği en güçlü alanlardan biri de tam olarak bu, menü mühendisliği. Bu aslında menünüze bir dedektif gibi bakmak demek. Hangi ürününüz bir süperstar, hangisi size sessiz sedasız para kaybettiriyor? İşte bu soruların cevapları tahminlerde değil, tamamen verinin içinde saklı. Süreç aslında oldukça basit, 4 adımdan oluşuyor. Birincisi, hangi üründen ne kadar sattığınızı takip ediyorsunuz. İkincisi, her birinden ne kadar kâr ettiğinizi hesaplıyorsunuz. 3. Bunları bir matrisle birleştirerek ürünlerinizi kategorilere ayırıyorsunuz. Ve son, en kritik adım, elinizdeki bu değerli bilgiyle menünüzü bir sanat eseri gibi baştan şekillendiriyorsunuz. Analizin çıktısı da işte bu dört kategori. Yıldızlar, adından da belli, en değerli ürünleriniz. Onları parlatmaya devam. Bilmeceler, karlı ama pek popüler değil. Belki biraz pazarlamayla onları da birer yıldıza dönüştürebilirsiniz. Yük beygirleri çok satıyor ama kârı düşük, belki maliyetlerini biraz düşürmenin bir yolunu bulabilirsiniz. Ve son olarak köpekler, hem az satıyor hem az kazandırıyor, onlarla vedalaşmanın vakti gelmiş olabilir. İşte bu, veriyle menünüzü yönetmenin en saf hali. Tabii ki bilim sadece menüyle sınırlı değil, değil mi? Günümüz kafeleri müşterileri çekmek ve ellerinde tutmak için koca bir dijital araç setine sahip. Mesela Instagram'da paylaşılan o iştah açıcı fotoğraf ya da tam doğru kişiye ulaşan bir dijital reklam veya online siparişin getirdiği o muazzam kolaylık, bunların hepsi modern bir kafenin cephaneliğinin vazgeçilmez parçaları. Bu da bizi doğrudan sadakat programlarının kendisine getiriyor. Yani hepimizin cüzdanında eskiden taşıdığı o damgalı karton kartlardan artık telefonumuzdaki uygulamalara uzanan bir evrimden bahsediyoruz. Peki hangisi daha iyi? Şimdi, geleneksel kağıt kartların kendine göre avantajları var tabii. Ucuzlar, basitler ve teknolojiye bağımlı değiller. Ama dijital uygulamaların sundukları oyunu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Müşterileriniz hakkında paha biçilmez veriler toplamanıza, onlara özel, kişiselleştirilmiş teklifler sunmanıza ve alışkanlıklarını anlamanıza olanak tanıyor. Bu sadece ödüllendirmekten çok çok daha fazlası demek. Dijitalin asıl gücü de tam olarak burada yatıyor zaten. Topladığınız veri, kişiye özel nokta atışı teklifler sunmanızı sağlıyor. Bu teklifler müşteriyi tekrar size getiriyor, geri gelen müşteri daha fazla veri üretiyor ve bu böyle devam ediyor. İşte bu işinizi büyüten, kendi kendini besleyen harika bir motor.
Ve geldik en önemli bölüme. Sanat mı, bilim mi? İnsani dokunuş mu yoksa teknoloji mi? Cevap, ikisinden birini seçmek değil. Asıl cevap, ikisini ustalıkla bir araya getirmekte saklı. İşte bu, tüm bu analizin ana fikri, özeti diyebiliriz. En iyi strateji, o sıcak insani dokunuş ile yüksek teknoloji arasında bir seçim yapmak değil, tam tersi. Bu ikisinin mükemmel birleşimidir. Biri olmadan diğeri her zaman eksik kalır. Bu dört adımlık yol haritası da her şeyi çok güzel özetliyor aslında. İlk adım temel. Harika bir hizmetle, o insani bağlarla sadakati inşa edin. Bu sanat kısmı. İkinci adım sistem. Müşterilerinizi gerçekten anlamak için veriyi kullanın. Bu da bilim. Üçüncü adım ödül. Elinizdeki bu bilgiyi o sadakati ödüllendirmek için kişisel teklifler hazırlamakta kullanın. İşte bu sanat ve bilimin buluştuğu yer. Peki sonuç? Sadece hayatta kalmayan, aynı zamanda sürekli büyüyen karlı bir işletme. Şunu aklınızdan çıkarmayın. İyi bir hizmet bir müşteriyi belki bir günlüğüne kazanabilir. Ama akıllı, veri odaklı bir sistem, işte o. Müşterileri ömür boyu elinizde tutmanıza yardımcı olur. Sanat size kapıyı açar, bilimse müşterilerin o kapıdan tekrar tekrar keyifle girmesini sağlar. Ve bitirirken bu soruyu size bırakıyorum. Bir dahaki sefere favori kafenize gittiğinizde bir an durup kendinize sorun. Sizi oraya tekrar tekrar geri getiren şey ne? Acaba o baristanın sıcak gülümsemesi mi, yoksa tam zamanında telefonunuza gelen, sadece size özel o kahve teklifi mi? Ya da belki de en başarılı kafelerde olduğu gibi bu ikisinin mükemmel bir birleşimidir.